Düstere Horrorgeschichten, insanları yüzyıllardır büyüleyen ve korkutan bir türdür. Bu videoda unheimlich kavramını derinlemesine ele alacak ve korku hikayelerinin insan psikolojisi üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. İlk olarak unheimlich teriminin kökenlerine ve Sigmund Freud'un bu kavramı nasıl tanımladığına bakacağız. Freud'a göre unheimlich, tanıdık ve yabancı arasındaki ince çizgiyi temsil eder ve insanları neden bu kadar derinden etkilediğini anlamamıza yardımcı olabilir. Ardından korku hikayelerinin tarihine bir göz atacağız ve neden insanların korkutucu öykülerden hoşlandığını anlamaya çalışacağız. Korku, adrenalini artırır ve insanları tehlikeye karşı hazırlıklı hale getirirken aynı zamanda bir tür kaçış ve eğlence sunar. Horrorgeschichten'in farklı türlerine ve alt türlerine de değineceğiz. Gotik korku, psikolojik korku, doğaüstü korku ve daha fazlası. Her türün insanlar üzerinde farklı bir etkisi ve korkutma yöntemi vardır. Son olarak korku hikayelerinin popüler kültürdeki yansımalarına ve günümüzde nasıl evrildiğine bakacağız. Filmler, kitaplar, oyunlar ve diğer medya türleri korku türünü nasıl şekillendiriyor ve izleyiciler üzerinde nasıl bir etki bırakıyor? Die Dunkelheit enthüllt. Unheimliche Horrorgeschichten videosunu izleyerek korku türünün derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkacak ve insan psikolojisinin karanlık köşelerine ışık tutacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.